Şu teknolojinin hızına bak. Bak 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 bak. Ben dijitalim. Ben zor yetişiyorum. Hoppa! Siparişiniz alınmıştır. Güzel. Herkes alıştı bu hıza. Herkes her şey ayağına gelsin istiyor.
Şofben bozuldu, tamirci gelsin.
Acıktım, acılı Adana gelsin.
Üstüne şöbiyet gelsin. İçim yandısı gelsin. Kedi kumu gelsin. Bebek bezi gelsin. Ay sıkıldım, taksi gelsin.
Ama çabuk gelsin. Ne olur gelsin. Ha, dürümüm geldi.
Cem Bey bünye hıza alıştı yani, anında istiyor.
Anında istiyorsan o iş cepte abicim. Düğün, tatil, koltuk takımı. Neye ihtiyacın varsa hemen gerçek olsun diye iş cepte anında kredi var. Kolayca başvuruyorsun anında krediye. Hop, anında oturduğun yerden kredi çekiyorsun. Oturmak opsiyonel. Heh, al bak bayrama özel faiz fırsatı da var.
Cem Bey o koca telefon sizin mi?
Ablacığım dekor o, reklam için. Benim telefon daha büyük.